Tam karşıda gördüğünüz e, sahil. Ağaçların olduğu yer Aşıklar e, Parkı diye geçiyor. Şura, bu binaların olduğu yerde Aşıklar Caddesi diye geçiyor Sinop. Karakum sonuna kadar devam ediyor. Karakum yürüyüş yoluna doğru. Burası da İskele Meydanı. Mesajını tabii ki. E, ismini okuyorum. Fuat mı? Fut mu? Fuat Çınar. Ya yanlış mı okudum? Tabii ki Yağmur. Güzel yer. Teşekkür ederim. Tabii bu kışın olduğu, kış olduğu için biraz tabii hava şu anda biraz kapalı. Güzel yer ama aması ne? Mehmet Bey. Şöyle göstereyim. Şu tam gösterdiğim yer Ormancı Meydanı. Şu karşıdaki Atatürk heykelinin arkasında.